Merhaba arkadaşlar, Mucize Yumak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bere yapımını göstereceğim. Ee, en kolay e, tığ işi berelerden bir tanesi arkadaşlar bu model. E, istedim ki e, daha önce bere videosu hiç koymamışım. İstedim ki çok kolay bir modelle başlayalım. Devamında yine e, iyice soğuklar gelmeden birkaç e, çeşit model yapıp inşallah sizlerle paylaşacağım. Alize Multicolor benim e, Cotton Gold Plus e, ipimin markası. E, sizler dilediğiniz bebek yünleriyle ya da işte artan iplerinizle vesaire istediğiniz gibi bir ip kullanabilirsiniz. Benim bu e, ipe kullanacağım tığ milimi beş milim arkadaşlar. Aslında dört dört buçukla bile olur ama ben biraz puf puf olmasını istiyorum. O yüzden de beş milim tığ kullanacağım. Şimdi şöyle markasını tekrar göstereyim arkadaşlar. Şöyle ekran fotosu alabilirsiniz. Alize Cotton Gold Plus. Ee, güzel, kaliteli bir üründür. Yine renkleri de böyle bir sürü batik modelleri var. Farklı renklerde. Şimdi şöyle ben yaklaşık arkadaşlar e, öreceğim modeli kendi kızıma uyguladığım için dört beş yaşlarındaki bir çocuğa göre yapacağım. Sizler artırarak, azaltarak yapabilirsiniz. Bir zincirle başladım. iki ya da onu biraz sıkalım, şöyle saymayalım onu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Lastik kısmıyla başladık arkadaşlar. on bir, on bir tane zincirimi çektim. Bir tane atlıyorum. Bir diğerine sık iğne yaparak devam ediyorum. Lastik kısmı genelde çoğu berede aynıdır. Tığ işinde özellikle. Lastik varsa eğer bu çeşit bir lastiktir. Birinci sırayı tamamladım. Şimdi zincirimi çekip şimdi arkaya döneceğim ama önce buradan göstereyim. Bakın. Şuraya batacağım arkadan. Bu şekilde.
Bu sırayı da şu son kısmı kaçırmayalım arkadaşlar. Muhakkak şuraya da batıyoruz. Sayı azalmaması için. Şimdi bir zincir çekip yine aynı şekilde şuraya batacağım çevirip. Şimdi üçüncü sırayı da böylelikle tamamlıyorum. Bu şekilde toplam altmış sıra yaptım ben. Ama bu e, ipin çeşitliliğine göre çok farklılık gösterir arkadaşlar. Kalınlığına, inceliğine göre. O yüzden lütfen siz mutlaka ölçerek, çünkü ben şimdi tamamen birebir ölçüsünü vereceğim ama e, dediğim gibi ipin kalınlığı, tığınızın kalınlığı, elinizin inceliği, yatkınlığı, e, kalınlığı ona göre çok farklılık gösteriyor. Üçüncü sıramı tamamladım arkadaşlar. Bakın şimdi bir zincir çekip yine aynı şekilde şuraya batıyorum. Artık e, lastik oluşmaya başladı. Görünür olarak da çizgi çizgi. Şimdi ben bunu toplam altmış sıra yapana kadar öreceğim. Sonrasında lastik kısmını birleştirip üst kısmına geçeceğiz. Şöyle bu kısmını unutmuyoruz azaltması için. Bu şekilde üstleri de bitirdikten altmış sıra yaptıktan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, altmış sırayı tamamladım. Bakın şöyle. Şimdi birleşimi gerçekleştiriyoruz. Şöyle birbirine ekliyoruz. Şöyle ilk noktadan buradan direkt çıkarıyoruz. Hizalı bir şekilde şöyle sıralar denk gelecek şekilde birleşiyoruz. Birleşim olduktan sonra da hemen modelimize başlayacağız. Son kısmını da bakın. Şimdi bunu şöyle çeviriyoruz. İplerini sonra hatta şuradan saklayarak örmeye başlarız. Şimdi arkadaşlar bakın lastik kısmı oluştu. Şunu şöyle arkadan tutuyorum. İki zincirimi çekiyorum. Ve üzerine alıyorum tığımın. Şöyle Batıyorum ve hepsini birden çıkarıyorum. Pardon, şu atlamışız. Şu noktayı üstüne aldım. Hemen şuradaki boşluğa. Yoksa büyük bir boşluk kalır, hoş durmaz. Üzerine aldım. Sıradaki, bakın şöyle. Hatta orası bir sık iğne. Üzerine aldım. Bakın şu boşluğa. Üzerine aldım. Sıradaki şu kısım. Arkadan da ipimi yürütüyorum hala. Modelimiz bu arkadaşlar. Üzerine alıyorum ve hepsini birden çekiyorum. Üzerine alıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Dediğim gibi ilk modelimiz kolay olsun istedim. Üzerine aldım. Herkesin yapabileceği, uygulayabileceği bir bere. Bu şekilde devam ediyorum sıra sonuna kadar. İlk zamanlar nereye batacağınızı şaşırabilirsiniz. Bakın bu kısım, şu kısım, şu kısım, şu kısım. Arası, yani şunlar kolay bir şekilde belli oluyor zaten. Sonra da şöyle ikisinin ortasına. Bu sıradan sonrası zaten diğer üst kısımlar daha belirgin olacağı için kolaylıkla ilerleyecektir sıralar. Ben bu kısımları hızlı hızlı örmeye çalışacağım. Çünkü farklı yaptığımız hiçbir şey yok. Sadece sıra sonunda birleşim yerini göstermek istiyorum. Hiç bilmeyenler için birleşim yerini de gösterelim. Dediğim gibi herkesin kolaylıkla uygulayabileceği bir model. Soğuklar gelmeden hepimizin birer beresi kolay modellerden olsun istedim. Şimdi yine hızlı şekilde bakın. Şöyle biraz buraları tekrar göstereyim. Şu kısım arası. Hala ilk sıradayız. Ben altmış sıradan oluşturdum lastiği. Dediğim gibi sizler ipinizin, benimki orta kalınlık bir ip. Hani daha kalın iplerle daha az sıra oluşturabilirsiniz tabii ki. Benim orta kalınlık bir ipim.
Burada düğüm çıktı. Hiç sıkıntı değil. Arkada kalabilirse şöyle, evet. Normalde marka şeylerde hiç böyle düğüm rastlamamıştım ama olabilir tabii ki. Şimdi sıramı tamamlıyorum. Az kaldı. İkinci sırada geçişi de göstereceğim arkadaşlar birleştirme yöntemiyle. Ondan sonrası aynı şekilde devam edeceğim. Hiçbir farklılık yok. Şu kısma da batıyorum. Son kısım. Şimdi burayı şöyle birleştirelim arkadaşlar. Normalde hepsini birden çıkaracaktım. Birleşim yerindeyim. Şöyle buradan da hepsini birlikte çıkarıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Ve sıradaki noktaya yine üzerine alarak şu kısma hepsini çıkarıyorum. Ve bu şekilde ikinci sıraya geçmiş oluyorum. Şimdi bundan sonrası aynı şekilde devam edecek. Birleşim noktasına geldiğimde yine direkt birleştirerek sıra sıra tamamlayacağım. Siz dilediğiniz sıraya gelene kadar e, öreceksiniz. Ben toplam e, sıra modelini yükselttiğim zaman size bildireceğim. Şu kısımlar altmış sıraydı lastik kısmı. Her bir sırayı saydım. E, sadece çizgiler değil. Her bir noktada altmış sıra oluşturduk. Şimdi üzerine tamamlayıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben istediğim sıraya kadar aynı şekilde devam ettim, ördüm. Ee, şu lastik kısmının sıraları altmış taneydi. Sonra üst tarafa çıkmıştık. Tamamladım. Ee, burası da toplam arkadaşlar on beş sıra. Ee, ben denedim, kızıma uygun olduğunu düşündüm. Şimdi şuradan bitirip birleşimini son sırada da yapıp artık yukarı kısmını büzeceğiz. Şimdi ipimle biraz e, makasımla şöyle biraz bırakarak kesiyorum.
Bir tane şöyle plastik bir iğnem var. İpime geçiriyorum. Önce şuradan da çıkaralım tabi. Şöyle. İlmeğimden çıkardım. Şimdi ters çeviriyorum. İpi de düzeltelim. Şimdi arkadaşlar şöyle her sırada değil, bir sıra atlaya atlaya şöyle ya da her sırada yapalım, işimiz garanti olsun. Şöyle ipimi aynı zamanda çekeyim, sonra en zor bir şekilde olmasın. En sonunda çekip büzüştüreceğiz. Pomponlu da ekleyeceğiz. Pomponsuz da yapabilirsiniz dilerseniz. Ben kısaca hemen kendi yaptığım yöntemi yapmaya çalışacağım. Çok kolay bir bere yapımı arkadaşlar. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Ee, kalın iplerle yaptığınız zaman, özellikle kalın tığ da kullanırsanız daha yumuşak. Benim orta kalınlıkta bir ipimdi. Ee, daha sizler daha kalın ipler kullanırsanız daha yumuş yumuş bile e, hoş bir şekilde olabilir. Tığ numaranızı ona göre değiştirmeyi unutmayın ama. Evet, sıranın sonuna geliyorum. Evet. Şuradan geçiriyoruz. Şimdi bunu geçirdik. Ve şöyle ipimi sıkıyorum. Ve bir kenara koyuyorum bunu.
Şimdi hemen ipimi, bu arada tersten de gayet güzel duruyor arkadaşlar. Bakın <laughs> tersinde kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Çünkü birleşim yerlerde bir sıkıntı da olmuyor. Şimdi aynı ipimi alıyorum. Hemen pompon yapımına başlıyorum. Şöyle şu elimde yapsam daha rahat olacak. Şöyle çok sıkarak değil. Çok küçük olsun istemiyorum pompon çünkü. Şöyle şimdi hızlıca saracağım. İpimi biraz kolayca. Yani bu kalınlık ne kadar fazla olursa arkadaşlar pomponunuz o kadar daha düzgün olur. Pompon aparatları her yerde artık. Ee, yani onları da kullanabilirsiniz. Ben gerek duymuyorum. Böyle elimle hemen daha kolay geliyor. Saymadım inanın kaç e, kere doladığımı. Bunu siz ipinizin kalınlığına göre uygunluğunu anlarsınız zaten. Yalnız kalın olmasında fayda var. Bak bu kadar yeterli. Biraz uzun kesiyorum. Şöyle. Şimdi iki tane parmağımı çıkaracağım. Şöyle ikiye düşürdüm. Ve şöyle arasından geçirip şu arayı güzelce sıkıca, tabii şuradan da geçireceğiz. Sıkıyorum. Burayı güzelce sıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir defa daha aynı şekilde geçirdim arkadan. Şimdi bu yuvarlaktan geçiriyorum. Şöyle ve yine güzel bir şekilde sıkıyorum. Dikkat edin ipiniz kopmasın. Son kez yapacağım. Şöyle aradan geçiriyorum. Arkadan çıkarıyorum. Burada yuvarlak kalan kısımdan da ipimi şöyle geçiriyorum ve son kez düğümü atıyorum şöyle sıkarak ve artık elimi çıkarıyorum.
Şimdi şöyle biraz düzeltmelerimi yapıyorum. Şimdi düzgün bir şekilde şöyle her birinden geçerek, biraz daha kalın olabilirmiş. Siz daha fazla sarabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz acele ettim. Şöyle. Şimdi de düzeltmelerimi yapıyorum. Dilerseniz büyük e, eliniz değil de kağıtlarda sararak, kartonlarda sararak yapabilirsiniz. Daha büyük pompon istiyorsanız. Ben e, elimin e, boyutunda yeterli gördüğüm için elimde sardım. Çok büyük pomponlar istiyorsanız da ona göre yapabilirsiniz. Şu ipimi kesmiyorum arkadaşlar. Belki onunla da birleştirebilirim çünkü. Şöyle düzgün hale gelene kadar biraz keseceğiz. Şurada arada kalmış olanlar var. Pomponu genelde çocuklar çok sevdiği için iki tane bile yapabilirsiniz yan yana. Farklılık katacaktır. Şimdi şöyle bu tarafa doğru düzeltiyorum. Şu ipi kesmemeye gayret göstereceğim. Kesersek de diğer tarafta bıraktığımızda devam ederiz. Şöyle. Bakın. Küçüldükçe e, daha düzgün oluyor. Ama boyut olarak dediğim gibi siz daha büyük isterseniz. Evet, ben bu ipi de yanlışlıkla kestim. Hiç problem değil.
Şöyle her tarafını düzgünce temizliyorum. Uzun olan kısımlarını kestikçe daha düzgün yuvarlak pompon haline gelecek. Evet. Son kez şuraları da düzelteyim. Siz dilediğiniz kadar şöyle kesip daha düzgün hale getirebilirsiniz. Evet, pomponumuz hazır. Evet arkadaşlar, pomponumuz hazır. Şimdi ben plastik iğnemden çıkarıp metal iğneme taktım. Çünkü e, pompondaki ipi yanlışlıkla kestiğim için e, metal iğneyle daha rahat yapacağımı düşündüm pompondan geçirmek için. Siz de öyle yaparsanız daha iyi olur. Şimdi öncelikle hala tersteyiz. Bakın. Şimdi iyice tekrar sıkıyorum. Önce şu yuvarlağı hafif kapatmaya çalışacağım. Şöyle ipimi açılmasın diye tutuyorum. Şöyle karşılıklı yine çekerek arasından da geçiriyorum ve şöyle sıkıyorum. Birkaç defa şöyle karşılıklı yapıp pomponumu dikmeye başlayacağım. Bir kez daha yapıyorum. Şöyle arasından da geçirdim. Şimdi beremi düz hale getiriyorum. Artık pomponu dikeceğiz çünkü. Şöyle aradan arkadan herhangi bir yerden iğnemi çıkarıyorum.
Şöyle batırıp çıkarıyorum. Birkaç defa yapıp aynı işlemi. Şimdi pompondan yine çok fazla formunu bozmadan şöyle yeterli diye düşünüyorum. Şimdi aşağıdan çıkardım. Bakın pompondan çıkaracağım. Sonra bereye şuradan tekrar. Bu kadar iki üç defa yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi güzelce ipimi düğümleyip bir, birkaç defa daha yapmak isterseniz siz devam edebilirsiniz. Şöyle yeterli diye düşünüyorum. Bir kez daha düğümleyeceğim. Hatta diğerini şöyle iğnemi alt tarafa alıyorum. İçeride düğümleyeceğim. Bir kez de sağlam olması açısından. Tamamdır. Şimdi şöyle aralardan birkaç defa gezdirip ipimi hemen kesiyorum. Ve beremizi bitirmiş oluyoruz. Lütfen yaptıklarınızı da benimle Instagram üzerinden, yine Mucize Yumak isimli Instagram hesabımdan paylaşabilirseniz çok sevinirim. Buradan da abone olup yaptıklarımı beğenip, e, yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdiden yapacak herkese kolaylıklar dilerim. Bir başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.